Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda TruckersMP ile ilgili yeni bir haberden bahsedeceğim. Öncelikle hepinizin hatırlayacağı üzere geçtiğimiz akşam bir video paylaşımında bulunmuştum ve bu videoda TruckersMP ile H V T arasında olabilecek bir partnerlikten bahsetmiştim. İşte ben dün akşam bu videoyu paylaştıktan çok kısa bir süre sonrasında TruckersMP ile H V T arasındaki partnerlik resmen duyuruldu arkadaşlar. Ve duyurusu yapılmış olan bu partnerlik kapsamında sonda söyleyeceğimi başta söylemiş olayım. TruckersMP'ye resmen Travego'nun geleceği duyuruldu. Açıkçası bu gelişmeden ötürü pek çok TruckersMP oyuncusunun mutlu olacağını düşünüyorum. Çünkü bu bizim uzun süredir hayalini kurduğumuz bir şeydi. Bunu tabii ki de Travego özelinde söylemiyorum ama uzun bir süredir pek çoğumuz TruckersMP üzerinde tırların haricinde otobüsleri de kullanabilmeyi istiyorduk. Ama tabii ki de gelen bu haberle birlikte gelecek olan bu otobüsün Travego olduğunu duymak bizleri daha da çok mutlu etmiş oldu. Bunun tabii ki de yansımalarının sadece TruckersMP oyuncuları kapsamında değil, henüz TruckersMP'de hiç oynamamış olan veya TruckersMP'de geçmişte oynayıp bugün itibariyle oynamayan pek çok insanı da geri döndürecek bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki de bu gelişmenin etkilerini önümüzdeki aylarda görmüş olacağız. Çünkü TruckersMP tarafından yapılan bu ilk açıklamada gelecek olan bu Mercedes-Benz Travego'nun önümüzdeki aylarda geleceği açıklandı. Yani an itibariyle yapılmış olan resmi bir tarih duyurusu bulunmuyor. Şu an için bu konuyla alakalı çalışmalarının devam ettiğini söylemişler. O yüzden de bu süreci birazcık daha takip etmemiz gerekecek gibi gözüküyor. Tabii yapılan açıklama içerisinde bu otobüsle alakalı bazı detaylar paylaşılmış. Ben de bu detayları sizlere aktarayım istiyorum. Öncelikle gelecek olan bu otobüsün indirme ve kurulum aşamasıyla gayet basit olacağı söylenmiş. TruckersMP Launcher'ını çalıştırdığımız anda sanki bir güncelleme indiriyormuş gibi TruckersMP bunu kendi kendine indirmiş olacak ve araçlara göz attığımızda Mercedes-Benz Travego'yu doğrudan görmüş olacağız. Yani bu açıdan aslında bu aracı TruckersMP'deki Skoda'ya da benzetebilirsiniz. TruckersMP'de Skoda'yı kullanabilmek için nasıl herhangi bir şey indirmemize gerek kalmıyorsa bu Mercedes-Benz Travego'da da buna benzer bir prosedür uygulanmış olacak. Bunun dışında bu otobüs ile birlikte oyun içerisinde rotalar oluşturabilecek ve bu rotalarda sürüş yapabiliyor olacağız. Aynı zamanda TruckersMP'ye gelecek olan bu otobüsle birlikte yolcu taşıyabileceğimiz de söylenmiş. Bu da tabii ki de bu aracı boş boş kullanmaktan iyidir. Bu açıdan bu gelişmeyi de oldukça olumlu bulduğumu söyleyebilirim. Az önce bahsetmiş olduğum yolcular konusunda yolcuların otobüs duraklarında bekleyerek otobüsümüze teker teker bineceklerini söylemişler. Açıkçası bu detay da beni gerçekten heyecanlandıran detaylardan biri oldu. Çünkü belli ki bu konuda yine çalışmaları olacak ve bu çalışmaların sonucunda biz gerçekçi bir deneyimle karşı karşıya kalmış olacağız. Bunun dışında yine bu otobüs ile birlikte yapmış olduğumuz seferlerde zamanında gelme gibi istatistiklerin sefer sonucundaki alacağımız ödemeyi etkileyeceğinden bahsetmişler. Bu da yine gerçekçilik adına güzel bir adım olmuş oldu. Bunun dışında da zaten ekstra olarak paylaşılan bir detay bulunmuyor. TruckersMP tarafından yapılmış olan bu açıklamanın içerisinde Euro Truck Simulator ikiye yakında gelecek olan otobüs ek paketine de yer vermişler. Bu konuyla ilgili olarak TruckersMP tarafı kendi oyuncularına endişelenmenizi gerektirecek bir şey yok. Çünkü biz bu getireceğimiz otobüs sistemini Euro Truck Simulator ikinin getireceği otobüs ek paketinden biraz daha farklı yapacağız açıklamasında bulunmuşlar. O yüzden bu noktada da aslında TruckersMP'nin olası bir benzerlikten kaçınmaya çalıştığını rahatlıkla görmüş oluyoruz. Burada TruckersMP'nin kendi adına en olumlu olan şey şüphesiz ki bu özelliği oyuncularına ücretsiz şekilde sunuyor olması olacak. Çünkü hepinizin bildiği üzere Euro Truck Simulator ikiye gelecek olan otobüsler bir ek paket olarak satılacak ve bu ek paketi aldıktan sonrasında otobüsleri kullanabiliyor olacağız. Ancak TruckersMP'deki gelecek olan bu Travego'nun böyle olmayacağını söyleyebilirim. Bu sebeple de bu durumun TruckersMP sunucularındaki oyuncu sayısına ciddi şekilde etki edeceğini düşünüyorum. Tabii bütün bu konuştuğumuz şeyleri önümüzdeki aylarda görmüş olacağız. Çünkü bu otobüsü önümüzdeki aylarda getirmiş olacaklar. O zamana kadar bu konuyla alakalı yeni bir detay gelir mi bilmem ama ben bu gelişmeyle alakalı gerçekten mutlu olduğumu söyleyebilirim arkadaşlar. En azından Euro Truck Simulator iki için gelecek olan bu otobüsleri birazcık daha bekleyeceğiz gibi gözüküyor. Ancak TruckersMP tarafı belli ki Euro Truck Simulator ikiye gelecek olan otobüslerden çok daha öncesinde Mercedes-Benz Travego'yu kendi sunucularında oyuncuları için sunmuş olacak gibi gözüküyor. Bu da bizim çok daha öncesinde böyle bir deneyimi yaşayabilecek olmamız anlamına geliyor. Bu açıdan TruckersMP tarafında yaşanan bu H V T ile olan partnerliği oldukça olumlu bulduğumu söyleyebilirim. Umarım bunun gibi gelişmeler TruckersMP tarafında artmaya devam eder ve biz oyuncular da bunlardan yararlanır ve oynadığımız oyunun daha da keyifli olmasını sağlarız. Ben bu söylediklerimle birlikte yavaştan videomun sonuna gelmek istiyorum. Lütfen bunun gibi daha fazla video için like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı şekilde YouTube kanalıma hala da abone değilseniz abone olarak da bundan sonraki videolarımın takibini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu vesileyle YouTube katıl üyelerime de ayrıca teşekkür etmiş olayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.